Herkese merhaba canlar. Yeliz ben, videoma hoş geldiniz. İnşallah çok ama çok iyisinizdir. Çok güzel bir hafta diliyorum hepinize. Bugünün mesajı kolektiften. Bakalım nasıl mesajlarınız var. Hemen de ilk kartlarla başlamak istiyorum. Öncelikle size çıkan Joel Cool. Acaba öyle mi okunuyor? Ceval. Ceval bence. Ee, Dharma. Vay canlar, güzel. Çok güzel. Dharma'nın artışı dedi. Hatırla, bir yolda olduğunu hatırla. Ve adım adım mutluluğa git. Yolun olduğunu hatırla ve adım adım mutluluğa git. Melchizedek, çok daha yüksek bir öğreti içine giriyorsun. Şimdi, şimdiye kadar öğrenmen gerekenleri öğrendin ve tamamladın diyor. Artık ilerleme zamanı. Şimdi daha çok derine dalacaksın mesajı var. Ve Hazreti Meryem anne çıktı. Sevgi ve huzur. Haklı olmayı boş ver. Barışı seç. Anne teması da şifalanacak şimdi diyor canlar. Bir anne temasının şifalanması da söz konusu. Ve haklı olmayı boş ver. Sevgiyi ve barışı seç. Evet, bu, bugünün mesajı çok güzel canlar. Çok güzel. Gerçekten de hani özellikle spiritüel yolculukta olanlar, yani ya da ruhsal yolculukta olanlar. Ki zaten canlar beni izliyorsanız öylesinizdir. <laughs> Ya biz çünkü çok spiritüel ilerlediğimiz için gerçekten artık hani bir dönem bitti, yeni döneme başladık. Bunu söylüyor burası. Ve daha yüksek öğretiler gelecek ama bu böyle hani korkutmasın sizi. Olumsuzluklar vesaire değil. Sadece yeni bir dönem başlıyor. Şimdi daha derine dalacaksın. Daha farklı bir boyuta geçiyorsun. Ee, ve bir anne teması da şimdi karşınıza çıkabilir işte. Anne sevgisi, anne teması şifalanması gereken ee, ve dharma. Yani canlar, karmalar da bitti artık. Yani artık adım adım mutluluk gelecek diyor. Artık hani o zorluklar bitti. Ee, bundan önceki dönemlerde, bundan önceki e, döngülerde karma ödediniz. Karmalar da ödediniz ayrıyeten. Onlar da size hayat dersleri getirdi. Burası diyor ki ama sen başardın. Yani başardın, öğrendin. Şimdi temizlendi. Dharma zamanı. Karmaları bitirdin, sıfırlandın. Şimdi yaptıkların artıya geçiyor canım. Ve burada işte şimdi ödüllerini alacaksın. Adım adım mutluluk geliyor. Ve burada da ay ışığı, Bilinçaltının gücü ve öğrenmek yine canlar. Ya öğretiler, çok fazla öğretiler var bu dönem size. Hayat dersleri var. Bugün bugünlerde canlar karşılaştığınız her şeye iyice bakın. Size bir şeyler anlatıyor ve bir şeyler öğretiyor. Ama biraz bu şöyle bir davet de olabilir. Yani belki de durdun, bir yolun olduğunu hatırla. Şimdi devam yürümen gerekiyor. İlerlemen gerekiyor. Onun için onun için e, artık hani hareket zamanı, artık e, kaldığın yerden devam etme zamanı ya da bir yerden başlama zamanı. Ve kitap var burada mesela canlar. Yani kitap okuyabilirsiniz, e, ilginizi çeken ya da seçin canlar. Hani gidin çekildiğiniz bir kitabı alın okuyun ve konusuna hiç bakmayın bile ne olduğuna. E, çekildiğiniz kitabı alın okuyun. Bir şans verin mesela. Şimdi e, canlar siz e, fantastik bir kitap okursunuz ama onun içinde çok derin anlamlar vardır mesela. Ya da siz kendiniz bir çözüm getirebilirsiniz. Evet, ben mesela canlar şey böyle on yedi on sekiz yaşlarındayken sanırım Buffy diye bir tane dizi vardı. Ee, çok çok severdim o diziyi ben. Ama bir tek ben <laughs> severdim. Ee, şey vampirler vardı ve Buffy'de vampirlere karşı savaşan bir e, seçilmiş bir avcı canlı. E, ve yani çok arkadaşlığı temsil eden, dostluğu temsil eden, aşkı simgeleyen bir diziydi ve ben mesela orada çok derin anlamlar çıkarabiliyordum. Yani gerçekten e, ki bana göre aslında çok derin yazılmış. Bence görebilen görüyordu onları ama e, kendi hayatımda olan şeylerden çözümler çıkarabiliyordum mesela. Yani bunun gibi, yani illa hani oturup da kişisel gelişim kitapları okumanız gerekmiyor. Ya da illa işte spiritüel, spiritüellikle alakalı kitaplar okumanız gerekmiyor. Ya da ikiz alevlikle ya da dual ruhlukla. Okuduğunuz bir e, canlar bir, bir, bir kitapta, herhangi bir kitapta kendi konunuzla alakalı cevaplar alabilirsiniz mesela. Biraz da bu aslında e, beyin beyni şaşırtmak için de olur. Şimdi sürekli aynı alanla alakalı araştırmalar yaparsanız canlar bir yerden sonra e, beyin alışır ona ve bilgiler tam oturmaz. O bilgilerin oturabilmesi için sizin oradaki bilgileri daha net fark edebilmeniz, görebilmeniz için daha başka konulara yönlendiğinizde olabiliyor, mümkün oluyor. Çok daha iyi oturuyor. Beyin şoku deniyor buna aslında. Beyni şaşırtmak. Her zaman yaptığından daha farklı bir şey yapmak. Ve orada gerçekten de e, bu o her şey, yani bugüne kadar topladığınız o bilgilerin e, daha uzaktan bakabiliyorsunuz ve onları gerçekten yerli yerince oturtabiliyorsunuz ve hatta ayır, e, soyutlayabiliyorsunuz. Mesela evet bu bilgi doğru, bu bilgi yanlış, bu bilgi doğru, bu bilgi yanlış ya da bu iki bilgi şu bilgiyi ediyor diye siz kendiniz de bir bilgi bulabiliyorsunuz.
Şimdi e, ay ışığı çıktığı için canlar, ay ışığı çok fazla içsel, bilinçaltı, derinlik ki burada da bilinçaltını verdi. E, son dolunaydan sonra da böyle bir sürece geçilmiş olabilir. Öncelikle melekler diyor ki şunu biliyorsun artık. Sen ne düşünürsen onu çekersin ya da sen neysen hayatın o olur. Onun için hayatında istedik, yani hayatını bir ele al ve bak bakalım sen şimdiye kadar, yani bugüne kadar hayatında nasıl bir değişim oldu? Bu değişimler olumlu mu oldu, olumsuz mu oldu? Olumlu olanlar nasıl oldu, olumsuz olanlar neden oldu? Bunlara bir bak. Çünkü sen biliyorsun ki e, sen Allah'ın ruhunun üflenmiş çok güçlü bir ruhsun ve Allah sana bunu bir ödül olarak vermiş. Sen kendi hayatını istediğin gibi şekillendirebilirsin. Sana bu e, bu lütfu vermiş canlar Allah. Bunu kullan. Bunu kullan. Ama bunu kullanmak için ne yapman gerekiyor? Kendini nasıl değiştirmen gerekiyor? Ee, ve nelere odaklanman gerekiyor? <clears throat> Onlara bak bakalım. Bugün mesajı bu canlar. Yani e, bence çok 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 güzel enerjilerle başladık. Devam edelim bakalım. Çünkü canlar e, ya dilek dile diyor. Melekler diyor ki lütfen dilek dile. Sen istediğin her şeyi elde edebilirsin. Ve şu anda e, şu anda senin enerjin ya da sana akan enerji ve kolektif olarak da canlar, kolektif enerji şu anda o kadar güçlü ki sen hayallerini hayatına çekebilirsin. Buna inan, bolluk ve bereket akacak sana. Ve bunu yap. Bunu mutlaka yap. Yine canlar, hayallerini gerçekleştir. <clears throat> Yaratıcı bir şekilde yap bunu işte. Hani mesela eğlenerek yap. Eğ- okuyacağın kitap senin ilgini çeksin. Yani ya da artık hani belki de canlar bir enstrüman çalmak. Hani hiçbir şey okumamak. Belki de bilgi toplamaya bir ara vermek. Ama bir enstrüman çalmak. Ve orada canlar o enstrümana konsantre olduğunuzda, notalara konsantre olduğunuzda, müziğe konsantre olduğunuzda akacak belki de yani bilgiler size. Hani hiç bilemezsiniz e, nereden ne gelecek. Onun için neye çekiliyorsun? Önce bir ona bak <clears throat> ve çekildiğin şeyi yap. Bu golf oynamak da olabilir. E, spor yapmak da olabilir. Hiç fark etmez canlar. Ama her zamankinden farklı olsun. Değişik bir şeye başla. Yeni bir şeye başla. <clears throat> Ve şükret. Şu ana kadar da elinde, e, elinde e, şu ana kadar da sana verilen her şey için de şükret. Zaten canlar, hayallerin gerçekleşmesi evrensel kanundaki en önemli noktalardan bir tanesi de şükrandır. Yani şükretmek gerekir.
Pozitif. Bu kart e, bu desteden çok çıkmaya başladı. Pozitif olmak. Daha pozitif ol. E, canlar yine aynı şeyi söylüyor. Öngörü ve dönüşüm. Şu anda bir dönüşüm içerisindesiniz ama burası da diyor ki dönüşüm aslında bitti. Yeni bir sürece başlıyorsun ama dönüşüm her zaman da aslında devam eder. Yani dönüşüm içerisinde dönüşümler de olur. Bazen çok büyük dönüşümler olur. Bazen daha küçük dönüşümler olur. Ee, <clears throat> biraz böyle medyumik yetenekler, öngörü yetenekleri artacak canlar sizlerde. Ee, böyle bir şey de var size. Mesaj da var. Bakalım ana konularımıza. Sabır kartı e, ve burada sizi temsil etti bana. Kendi ayaklarının üzerinde durmak ve bir lider olmak. <clears throat> Ama bir de bir ihanet durumu ya da yalan durumu. E, şimdi canlar e, biz burası şimdi enerjiydi de şuraya bir böyle ayrıyeten şunu söylemek istiyorum. Aklıma geldiği için hayatınızdaki dişilere dikkat edin. Sabır gösterdiğiniz bir dişi enerji varsa, dişi ve bu yani bir kadın varsa ve bu kadın e, bu kadına hani siz hep bir şeyleri tolere ediyorsanız e, yapmamanız gerekiyor olabilir. Bu kişi size karşı çok dürüst olmayabilir canlar. Ya da güveniyorsanız, her şeyinizi anlatıyorsanız böyle sanki bu insan sabır, sabır gösteriyor e, ve ama arkanızdan işler çeviriyor olabilir canlar. Buna lütfen dikkat edin. Ya da sizin sabrettiğiniz bir e, insan varsa e, bu insanla alakalı aslında zafer de elde edeceksiniz ama biraz daha sabır dedi burası. <clears throat> Ya da anne temasıysa canlar, e, anne temasının da şifalanacağını söyler burası. Sizi temsil ediyorsa sizin de canlar dürüst, kendinize dürüst olmadığınız bazı konular var. Ve bu şu anda e, emeklerinizi elde etmenizi engelliyor. Biraz buna içe dönüp bakmak gerekebilir. Ya da sizden çalınan bir şey varsa canlar, sizden bir dişi bir şeyi çaldıysa, yani şansınızı aldıysa, ne bileyim işte yani size haksızlık ettiyse ona karşı zafer elde edeceksiniz. Sabrettiniz ama şimdi zafer sizin olacak diyor. Ve kendi özünü bulmak. Baş melek Jofiel. Burası canlar, evet artık sen kendi özünü buluyorsun diyor. Yani günün mesajı bu. Kendinin farkında olmak, kendini bilmek. <clears throat> Devam edelim bakalım.
Bazı şeyleri yine sizi verdi canlar. Bazı şeyleri atmak e, üzücü olur. Onları atmak yerine yenilendir diyor. Bu aslında canlar mesela böyle atmaya kıyamadığınız bir eşyayı boyayıp yenilemek mesela ya da cilalayıp yenilemek anlamına da gelebilir. Ya da canlar hani e, ya insanlar mesela hayatınızda çıkarmak istemediğiniz insanlar var mesela. Hani seviyorsunuz ve biliyorsunuz aslında hani size karşı da bir şey yok ama onun onunla anlaşmak zor ya da bilmiyorum artık hani burada bu, bu durumu yenile diyor. Yani e, o insanla değişik bağ kurabilirsin ya da e, onu hayatından tamamen çıkarmak yerine onu hayatından tamamen çıkarmak yerine onunla daha mesafeli ama iletişimde kalabilirsin ama daha farklı bir iletişim kurabilirsin mesela. <clears throat> Eskisi gibi değil. Daha yeni bir sistemle, yani insanlar arasında sistematik bir şey olması zaten mümkün değil. Yani bu gerçekçilik olmuyor ama benim anlatmak istediğim, çıkarmak istemiyorsunuz hayatınızdan ama ona deyin ki, yani kendi kendinize deyin ki tamam hayatımdan çıkarmıyorum ama eskisi kadar sık da görüşmeyeceğim mesela. Böyle bir mesaj var. Ve çünkü ama melekler bu duruma da umut vaat ediyor. Çünkü melekler diyor ki e, ya bu durum her neyse şifalanmaya ihtiyacı var ve öyle kolay bir şifası yok bunun. Bir merdane birkaç defa dönmesi gerekiyor ki temizlensin. Yani e, bu konu her neyse de şifalanacak canlar. Bu belki de sizin içinizdeki e, mesela zaaflarınız da olabilir canlar. Yani belki bazı zaaflarınız var ve ona karşı koyamıyorsunuz o zaaflarınıza karşı. Ama burada işte kendinize karşı e, çok da katı davranmayın. Ama mücadele etmeye devam edin. O zaaflarınızı yeneceksiniz. Mesela sigarayı bırakmak. Yani pes etme. Mesela sen sigara içmeyi seviyorsun. Ee, e, genelde sigara kullananlar öyle olur canlar. Keyfi içerler. Yani eğlen, eğlence olarak içerler. Ee, şey bence çok doğru değil işte hani ay canım sıkkın sigara yaktım. Bence bu çok doğru değil. Sigara daha keyfidir. İnsanlar e, içenlere böyle söyler. Keyif alıyorum der mesela. İşte ama işte iyi bir şey değil. Bırakmak gerekiyor mesela. E, ama bırakamıyorsunuz. Bırakmak da istemiyorsunuz mesela, değil mi? Burada mesela diyebilirsiniz ki canlar ya işte tamam e, bırakamıyorum ama ben mesela bir paket içiyorum günde. Bunu ben e, günde on taneye düşüreceğim ya da günde beş taneye düşüreceğim.
<clears throat> Melekler diyor ki bırakacaksın. Yani bırakmayı başarırsın. Merdanenin birkaç defa dönmesi gerekiyor. Yani senin buna daha biraz gayret vermen gerekiyor. E, sistem oluşturman gerekiyor. Uğraşman gerekiyor ama başaracaksın. Ki burada büyük bir şifa olacak. Bunu misal olarak söyledim canlar. Siz bunu işte kendinize göre e, oturtabilirsiniz. Başka bir şey de olabilir bu. Yani ya da bir insanla da alakalı olabilir. İşte dediğim gibi bir insan var ve bu insanı e, aslında seviyorsunuz ama uyuşmuyorsunuz, olmuyor bir türlü. Yani o kişi sorumsuz vesaire, aslında kötü biri değil ama sorumsuz. Ama olmuyor bir türlü. Ya da anne mesela, anneyle anlaşamıyorsunuz mesela, çok farklısınız ama e, istiyorsunuz ki böyle olmasın. İşte burada e, kendinizi hani direkt onunla bitti, ben onunla artık görüşmeyeceğim diyerek kendinize eziyet etmeyin. Burası diyor ki değişik bir farklılık getir duruma. İşte ne bileyim mesela annenizse onun bu sefer tamam e, her seferinde o bir şey deyince ben karşılık veriyorum. Bu sefer susmayı seçeceğim mesela. Hani bunun gibi. Ya da başka bir insanla alakalıysa ya ben onu her gün arıyorum ama artık aramayacağım. Ama hayatımdan da çıkarmayacağım. Yani bunun gibi kararlar al. Bu, bu durum şifalanacak çünkü canlar. Orada bir şans var. Orada bir umut var. Hı hı. İşte bakış açını değiştir. Melekler diyor ki sen biraz bakış açın çok daraldı. Dar bir açıdan baktığın için kendini giderek de çaresiz hissediyorsun ya da umutsuzluğa düşüyorsun, pes ediyorsun ama öyle değil. Daha farklı yöntemler var. Daha farklı yapabilirsin, her şeyi değiştirebilirsin ki elinde. Bu kart da yine aile kartı canlar. Özellikle ya da duygusallıkla alakalı konular, sağlık da olabilir. Bunları veriyor. Yani burası bayağı bir genel verdi. Ve virüs kartı ve hastalık o canlar. Bu arada gerçekten dikkat edin. Salgın olabilir. Bu direkt onu verdi. Yani işte hastaneyle virüs kartı. Salgın olabilir. Çok dikkat edin. Maskesiz çıkmayın mesela. Daha fazla önlemler alın. Ama e, bu aynı zamanda da hani diğer bir e, yorum olarak da e, dış etkenler tarafından pardon e, etkilenmeyin. Yani dış etkenlerin sizi manipüle etmesine izin vermeyin. Dış etkenlerin sizi aşağı çekmesine de izin vermeyin. <clears throat> Bir yerde de artık canlar siz kendi dünyanızı kurun. O dünyanın içine çekilin. Fırsat buldukça o dünyaya kaçın. <clears throat> Orası sizin dünyanız olsun. Ve burada öğretmen, öğretmen ve potansiyel, yani aslında mezuniyet vardı. Okul ve mezuniyet. İlginç çıkıyor bugün kartlar. Bir dakika bakalım. Yüzük.
Ve canlar işte burada melekler diyor ki e, biraz sen bir yanılgıya düştün. Yani herhangi bir konuda, artık hangi konuyu siz bileceksiniz. O konuda çok büyük bir yanılgıya düştün. Çünkü üç D boyutunda olan bitenler e, seni olumsuz etkiliyor. Aslında bu durum her neyse burada bir umut var. Ama sen e, umudunu kaybediyorsun. E, fakat başaracaksın, potansiyel var diyor burada. Yani burası mezuniyetlik isteyen e, bir konunun içindesin sen ve başaracaksın ki sonu canlar yüzük. Evet ve evet hatalar yapabilirsin. Mükemmel olmak zorunda değilsin ama olduğun gibi muhteşemsin diyor burası. Yani bu durum, şifalanması gereken durum. Sen ya da bir başkası ya da e, sen de bir başkası ya da sadece sen, fark etmiyor. Burada, burada artık biraz e, daha e, barışı seçmek, huzura gelmek gerekiyor canlar. Şu virüsten arınmak gerekiyor. Buna mesaj var bugün ki sonsuz bağ. Yani burada bir sonsuzluk durumu var. E, ama bakın bu kart diyor ki sen değişirsen bu durum da değişecek. Yani canlar bir şey sizin elinizde ve bu sizi kızdırabilir. Niye hep ben diyebilirsiniz. Ama sizin elinizde. <clears throat> Muhtemelen işte bu sizin hani e, muhtemelen hayat göreviniz de olabilir. Yani ya sadece hayat görevinize gidecek olan e, temizlenmesi gereken bir e, ya şifalanması gereken bir konu olabilir mesela. Hayat göreviniz değil de. Ya da belki de o insan gerçekten sizin e, <clears throat> karmanız ve o karma bitecek. Ondan sonra dharma başlayacak. Ya da canlar, ya da ikinizin arasında hani karmik bir durum var. Karmanız değilse bile o insan sizin. Böyle bir durum söz konusu. Ve burada da sana ve canlar o insan da size çok güveniyor yani. Hani çok çok güveniyor. Sizin tarafınızdan korunduğunu hissediyor. Yani ona çok iyi geliyorsunuz. Aslında e, bu kişinin sizin ilginize ihtiyacı var ama işte bunu size anlatma şekli farklı ya da gösterme şekli farklı. Ya biraz burada anaç bir durum var yani. Ama bu siz de olabilirsiniz. Hani aslında siz ona çok güveniyor olabilirsiniz. İlgisine ihtiyacınız olabilir ve bu ilgiyi alamadığınız için de e, küsüyor, darılıyor olabilirsiniz. Ama bu kart yine sistemin de koruduğunu söyler. Ya siz korunuyorsunuz da canlar. Ve son anda bir şans daha verilecek canlar size. Son anda. Yani bir şans daha verilecek. Bu arada canlar gerçekten ciddi hastalığı olan yakınlarınız varsa, ya ciddi hastalığı olan yakınlarınız varsa burada mucizevi şifayı da gösterdi.
Allah herkesin yardımcısı olsun. Çünkü mucizevi bir şifa gerçekleşecek. Umudunuzu kaybetmeyin diyor yani burası aynı zamanda. Canlar burası sizin için umut bir durumla alakalı. Artık hani bitti, bitirmem gerekiyor, bırakmam gerekiyor, artık kaldıramıyorum dediğiniz bir durumla alakalı bir umut anlatıyor aslında. Dediğim gibi bu bir insanla da alakalı olabilir. Sigarayı bırakmak da olabilir. Artık hangisine uyumlanıyorsanız. Umut var diyor burası. Ve son anda bir şans daha verilecek. Çünkü sistem koruyor. Burçlara gelelim. Koç burcu. O size Koç burcuna maceralar. Dikkat et. E, pardon. Şey Koç burcu hazır ol. E, maceralar seni bekliyor ve gerçekten korkularını yenip cesur olman gerekiyor bu maceralar içinde de. E, boğalar bu aralar her şeyden uzak durun. Hele kavga durumlarından kesinlikle uzak durun. Hiç karışmayın. E, böyle bir durum çok e, büyükmüş gibi görünebilir. Herkes bağırış çağırış olabilir. Ama sonra birdenbire herkes barışabilir. Olan size olur. Onun için böyle bir mesaj var. E, ikizler siz o siz siz e, pek iyi değilsiniz. Sanki böyle biraz moral bozuk, pişmanlık duyguları falan bunlar gelebilir. Size izin vermeyin bunu. Ama bir insan da sizin arkanızdan ciddi bir üzüntü yaşıyor, bir pişmanlık yaşıyor da diyebilirim. Ee, ikizler, yengeçler çok konsantreli olmanız gerekiyor yengeçler ve cesur olmanız gerekiyor. Ee, her ne kadar sinir sisteminiz çökse de e, odaklı bir şekilde hedefinize gitmeniz gerekiyor. Çünkü şu anki durum ince bir ipin üzerinde, üzerinde yürümek gibi diyor. Yengeç, aslanlar size aşk var. Diğer yarınızla birleşme müjdeledi. Burası net verdi bunu. Evet, bu artık bu aşkta hiçbir şüphe kalmadı. Korku yerine eminlik söz konusu. Gerçekten de birleşmeyi müjdeledi aslanlara. Başaklar bir plan B yapman lazım. Şimdi çok değişik davranırsan e, her şey pozitif bir şekilde senin olacak. Aslında biraz açılımı destekledi Başaklara burası şimdi. Yani bir konuyla alakalı bir başka strateji geliştir, bırakma. E, o konuda umut var diyor. Yani sadece stratejini değiştirmen gerekiyor ya da alternatif bir plan yapman gerekiyor. Başak, e, teraziler. E, sizin şu anda çok kararsızlıklarınız var. <clears throat> Ee, ama melekler diyor ki kararsız kaldığın ya da korku çalıştırdığın ya da umutsuzluk çalıştırdığın konularda bir şans var. Senin sadece e, bu korkularını yenmen gerekiyor dedi. Akrepler, akrepler siz yazın. Size böyle bir mesaj var. Bütün düşüncelerini ve fikirlerini yaz. Bunların yazdıkla, yazdığın her şey yeni bir proje olacak. Yeni bir proje getirecek sana diyor. Yaylar, e, evet kızmışsın ve haklısın. Ama senin için çok önemli bir olay, çok önemli bir deneyim önünde. Sonu nasıl olacağını sakın düşünme, tadını çıkar ve yaşa diyor. Çok önemli bir olay gelecek. Sonunu düşünme, korku çalıştırma. Sadece yaşa. Oğlaklar, oğlaklar sizin için de sizin de dikkat etmeniz gerekiyor. Bir şey e, kırılgan, e, kırılgan bir yerin üzerindesiniz. Her an düşebilirsiniz. Çalışmak gerekiyor. Bir konuyla alakalı, yani düş, düştüğün bir konuyla alakalı pes etme, devam et. Çalışırsan kazanacaksın diyor. Zaten eğer başar, eğer kalkmayı öğrenmek istiyorsan önce düşmen gerekir diyor. <clears throat> Kovalar, e, siz e, birlikte yaşlanacağınız insanla karşılaşacaksınız mesajı geldi size. Çok güzel. Ve birlikte torunlarınıza hikayenizi anlatacaksınız. Balıklar, bir soruyu çok kurcalıyorsun ama bu sorunun şu anda cevabı yok. Rahat bırak o konuyu, akışa bırak, teslimiyete bırak dedi. Canlar, umarım faydalı olabilmişimdir. Dilerim ki evrenin ve bütünün en yüksek hayrına ve faydasına olacak şekilde de her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.